Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Matt Stonie'nin arkadaşlar şeylerini izleyeceğiz. Oha ya. Arkadaşlar adam öyle bir yiyor ama kilo almıyor. Bakın. Adamın şeyine bakın, şeyine. Bakın şurada. Burada. Adamın şeyine bakın. E, göbeğine. Şimdi e, ne izleyelim. Adam beş tane pizza artı şaka şaka bunu izlemeyeceğiz. Arkadaşlar bir kahvaltı hazırlamış. E, on bin yüz elli kalori. Şimdi bunu izleyelim. Ondan sonra izleriz.
Alright, this one is out to all my Great Britain fans, or at least some of them.
Bir dakika arkadaşlar, bekleyin.
It's over in the U K, and I think there's one in Ireland too as well. But um, big ass breakfast challenges are pretty popular.
Arkadaşlar bunu e, arkadaşlar e, bunun size anlatımını yapamayacağım.
Giant platters of
Çünkü ben İngilizceyi daha tam bilmiyorum. E, bu yüzden e, izliyorsunuz zaten, görüyorsunuz. Adamın haline bakın bir dakika.
sausage, bacon, toast, chips, fry, uh, chips or fries, baked beans, grilled tomatoes, all that traditional English breakfast fare.
Adamın haline bakın.
So a lot of you wanted me to fly across um, the Atlantic Ocean to attempt this challenge.
Şimdi izlemeye devam ediyorum. Ben susuyorum. Adam konuşsun.
Fortunately, I don't think I'm gonna be in the U K anytime soon. So today, the next best thing, the world's largest English breakfast, courtesy of Matt Stonie's Kitchen in sunny San Jose, California.
Başlayalım dedi. İngiliz, İngilizce diyor. Şimdi dolabımızı açıyoruz.
Three types of duckling sausages.
İlk önce ilk önce sosisleri yapıyoruz. Bir dakika, kaç kaloriydi görmeliyim.
Three types of duckling sausages.
Arkadaşlar e, sosisli e, üç yüz yani üç bin kalori mi neymiş oradaki patates de ay e, üç yüz kaloriymiş sosisler, patates de bin kalori. İzlemeye devam edelim.
Parmesan.
Oha.
Some time.
Pastırmalar, ekmekler, ekmekleri yapıyoruz.
That's what
Tereyağlı ekmek yapıyor. dört yüz elli kalori oldu.
First,
Ee, cızır cızır. Kızarmış ekmek.
Butter seeping through. Oh, that one's gonna kill you.
nah.
Nerede?
Check. Oh, broken.
Öf be, pastırmalara bak. Sucuklar pişiyor. Sucuklar pişiyor, sucuklar. Iy, ben böyle fasulye hiç sevmiyorum ya. En iyisi evde yapılan fasulye. Arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın en güzel e, kuru fasulye, anne fasulyesi diye. Yumurta. beş yüz elli kalori.
Alright, here we go. Try this.
Yumurtalar. Ee, böyle hiç sevmiyorum ben ya. altmış beş kalori domateslerde.
I got my homemade blood sausage, right?
Köfte sekiz yüz kalori yuh. Pas, pastırmalar yanmış. Hala yumurta diyor ya, yeter. Öf. Omlet yaptı.
Alright, omelet done.
bin yüz yetmiş kalori oldu.
This one's going out to train for two. French fries and the burnt bacon
Bu adam deliler gibi yiyor.
and McDonald's.
Yemeğe. yüz elli kalori ne var?
Yeah, McDonald's hash browns.
yüz elli kalori nuggets var.
Right? It's done. What do you think?
Hazırladı.
Mm, looks like food.
Haydi onu bir dakika.
Holy shit.
Oh. Şimdi burası heyecanı başlattı.
Two and a half hours of cooking.
Altta.
It took me forever to make. I got three types of toast. Normal toast, buttered toast, and fried and buttered toast. I got tons of sausages, mock blood sausages, grilled tomatoes, fried eggs, six fried eggs, five McDonald's hash browns, two pounds of baked beans, a little bit of <laughs> mushrooms, two pounds of chips, A K A French fries, a dozen slices of um, crispy bacon, and a six egg omelet full of cheese. Lots of cheese. The largest English breakfast challenge.
Arkadaşlar Arkadaşlar e, şimdi bir challenge uydurdum. Challenge aklıma geldi, uydurmadım aslında. E, bu adamı izleyeceğiz. İzleyebildiğimiz kadar izleyeceğiz. E, ve acıkmayacağız. Bu adamı ne kadar izlersek izleyelim acıkmama challenge. Nasıl, güzel mi? Arkadaşlar e, bu videoya e, seksen seksen like gelirse bunun ikinci bölümünü yapacağım. Yapmaya başlayalım. İzlemeye devam edelim.
Over in the U K claims to be half a stone and nine thousand calories.
Evet.
That's seven pounds and nine thousand calories.
Hadi başla başla sen ya.
I know right here.
Bir dakika geri alalım saniye.
Let's do this. For all the U K fans out there, I love you guys. All right, countdown.
üç iki bir
Alright, U K. In five, four, three, two, one.
üç. Başla. Başladı.
Nice and crunchy.
İzleyin. <laughs> Isıramıyor ya. Am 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 diyor.
Oh,
Adam yanıyor arkadaşlar. Bir daha acı çekmiyor yer, yer, yerken. Yerken diyorum ben de. Çıtır çıtır yiyor pastırmaları. Şu an hiç acıkmadım. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlarım ad, arkadaşlar adamın haline bakın. İyi ki bunda durdurmuşum. <laughs> Bu adam böyle çok komik. Ee, diyecektim. Arkadaşlar e, bunu böyle e, bir iki bölüm yapacağız. Ondan sonra gülmeme challenge bulabilirsem yapacağım. Bulamazsam da devamını getireceğim. Devam edelim. <laughs> Bunun haline bakın ya.
I think take the audio from this and dub it over all the toast from now on.
Ye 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 beni de ye ya. Yuh çüş. Demin demin diyorum da.
I think I'm an hour to do this.
An hour, take an hour, I'll be out of
Canım çekmedi değil ha. Ay challenge bu challenge. <laughs> Nugget'ı yeme ya. Ben nugget çok seviyorum. Sakın am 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 yiyor. Yiyor. Arkadaşlar şaka maka iki dakika olmuş an sekiz diye yapıyor ya.
seven twenty-one. Going nine thousand.
Şu an dokuz bin kalori kaldı. bin kalori kaldı. Ay dokuz bin kalori kaldı. bin kalori gitti. Adam şişti.
You know what?
Ay eşek. Ay, kötü. Fasulye yemeyelim. Bir de etraf kirletti ya.
on dakika gitti. Bitiremedi. Ama galiba bitirdik. Oha daha var. on dakikalıkmış video. on dakika gitti. Oha adamın göbüşüne bakın, göbüşüne. Arkadaşlar adamın göbeğine bakın. Hiç şiş yok. Hiç şişmemiş. Adam rahatladı ya.
That butter hasn't melted. Isn't it?
Don't remind me.
Çıtır çıtır yiyor. Çıtır çıtır yiyor ya. Hadi on bir dakika oldu.
I toast the only thing.
Hadi ye dedim.
I'm scared.
Nine, forty-five.
Arkadaşlar şu kalan patatesleri falan yemezse saymam. Bir daha yap yemesi zorunda.
Really, where's last?
Şaka şaka adamın midesi patlar.
Yeah.
Where's the thirty-five?
Why?
<laughs> Adam o ay diyor ya. Aynısı.
It's not fun. Oh, it's cold. There's no hot food here. Cause my water.
Kızma bana dedi galiba. Adam arkadaşlar adam acı çekerek yiyor para kazanacağım diye.
Trash
Ee, arkadaşlar e, bir dakika ben bakıp geliyorum şeye. Adam e, haftada bir video çekiyormuş. Arkadaşlar e, yani bir hafta boyunca ya sindiriyor ya da e, bir tane hastanede bunun bir sürü midesi var. Galiba o bir hafta içinde e, e, bir haftanın yedinci gününde arkadaşlar e, midesini değiştiriyor. Kalan günlerde de e, iyileşmesini bekliyor, sonra devam ediyor. Yoksa adamın midesi patlar. Devam ediyoruz. Adam gözlerini belertti.
It's like normal toast. It's salty. It's not
Öyle diyor ya. Yo adamın göbeğine bakın. Bekle durdurayım. Ay durdurmadım. Bekleyin. Yapacağım. Durdurarak yapayım.
It's like normal toast. It's salty. It's not hot.
Oha adamın göbeğe bakın. Göbek yok. Adamın göbeği şişmiş.
I'm gonna get sauce.
Zil çaldı.
Sauce.
Hey, you're pretty good. You're pretty good.
nineteen minutes.
Arkadaşlar on yedi dakikalık video oldu. Tamam yeter bundan bu kadar. Bir dakika şunu bir izleyelim. Neyse izleyelim bitecek zaten.
twenty-six.
Adam tung tung yaptı. Tung tung.
fifty seconds left. I mean, just because twenty-five past and
Kardeşim.
Uh, I don't know.
slugging, slugging your socks.
I can be lazy now.
Well, twenty-seven has been nibbling. twenty seconds. ten, nine, eight, seven.
Arkadaşlar galiba babam geldi. Ben babama bakıp geleyim.